Rainbow! Olamaz, ne yaptım? Ne yaptın sen AppleBolt? Hı? Neler oluyor burada? Burası da ne böyle? Seni gerçekten sevdim Lulu. Bundan hiç şüphen olmasın. Elveda. Ha? Rainbow? Sunset, neler oldu burada? Rainbow, Rainbow iyi mi? Senin aptallığın yüzünden Rainbow bıçaklandı. Mutlu musun? Şimdi bir işe yaradı, gidip ambulansı ara. Ben çok üzgünüm sana. Çabuk ara şu ambulansı dedim. Hı hı. Buyurun girebilirsiniz. Ç- çekil şuradan. Merhaba hemşire hanım. Merhaba. Ee, Rainbow'la biraz konuşabilir miyiz acaba? Tabii buyurun ama onu çok yormayın lütfen. Peki. Lulu sen mi geldin? Evet, evet ben geldim Rainbow. Ben, ben gerçekten çok üzgünüm Rainbow. Dur, sakın kalkma. Kendini yormana gerek yok. S- sorun değil. Sunset, bizi yalnız bırakabilir misin? Emin misin Rainbow Dash? En son onun yüzünden bıçaklandın da pek güvenmiyorum açıkçası. Yok, sorun yok. Pekala, sen bilirsin. Rainbow, ben ne kadar üzgünüm anlatamam. Seni o kızla öyle görünce sandım ki... Ah, çok aptalım. Yine Apple C... Pardon, Apple Bolt'un oyununa geldim. Gerçekten çok pişmanım. Beni affedebilecek misin? Affetmek istemezsen de anlarım tabii. Sorun değil Lulu. Yeter ki bir daha benden şüphe etme. Ne olursa olsun senden başkasıyla olmak düşünebileceğim en son şey bile değil, inan bana. Lütfen bir daha beni sensiz bırakma. Bırakmayacağım sevgilim. Ölene kadar yanında olacağım, söz veriyorum. Şey, şu Applebolt'tan haber var mı acaba? En son kaçıp gitmişti. Bilmiyorum açıkçası. Umurumda da değil o pislik. Beni kandırıp duygularımla oynadığı yetmezmiş gibi bir de psikopat bir seri katil. Umarım, umarım bir daha bize bulaşmaz. Umarım. Merak etme. Nereye gittiğini kimse bilmeyecek. Ama bu sana son iyiliğim olsun. Sakın diyeyim ne bana ne onlara bir daha bulaşayım deme AppleBolt. Merak etme. Öyle bir şansım olmayacak zaten.
O da ne demek? AppleBolt. AppleBolt. Kapattı. Geçtiğimiz günlerde kimliği tespit edilen seri katil AppleBolt, polisten aldığımız bilgilere göre hapisten kaçıp kimlik değiştirdikten ve bir poniyi bıçakla yaraladıktan bir gün sonra Ponyville Gölü açıklarında ölü bulundu. Ardında da bir intihar mektubu bırakmış. Mektupta şöyle yazıyor. Öncelikle lütfen bu mektubu yayında okuyun. Birçok poninin ailesiz, arkadaşsız, kardeşsiz kalmasına sebep oldum. En sonunda bir kızı sevdiğim için sevgilisine zarar verdim. Kendim dahil kimsenin beni affedemeyeceği bu dünyadan gitmem herkes için en iyisi olacak. Elveda Lulu. Belki başka bir evrende beraber olabiliriz. Belki başka bir evrende beraber olabiliriz. Evet sayın izleyiciler, gerçekten çok sarsıcı bir haber oldu. Şimdi sıradaki haberimize geçelim. Umarım gittiği yerde çok daha iyi bir pony olur. Umarım Lulu.